Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için muhteşem bir tereyağlı ekmek tarifi hazırladım. Bu tarifi eminim sizler de çok seveceksiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Tereyağlı ekmeğimin hamurunu yaparak başlıyorum. Bunun için 5 su bardağı unu karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve ikisini güzelce karıştırıyorum. Şöyle iyice karıştıralım. Unun orta kısmını havuz gibi açarak bir çukur oluşturuyorum. Yapmış olduğum bu çukurun içerisine 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. Sıvıların ılık olmasına dikkat edelim. Ardından bir paket toz maya, 1 yemek kaşığı şeker ve yarım çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde de sıvı yağ ekliyorum. Yani 6 yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ediyor. Parmak uçlarımla şeker ve maya güzelce karışana kadar, aktifleşene kadar karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şimdi kenarlardaki unu içeriye doğru sıvılarla birlikte karıştırmaya başlıyorum. Hamurun kıvamına bakarak un eklemeye devam edebilirsiniz. Ben burada 1 su bardağı daha un ekledim. Hamurum fazla yumuşak olduğu için 1 su bardağı daha ekledim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Sizler de hamurunuz benim gibi yumuşak olursa un eklemesi yapabilirsiniz. Eğer yumuşak olmazsa hiç eklemeden devam edebilirsiniz. Unun kalitesine göre un miktarında farklılıklar olabilir. Hamurumu kabın içerisinde yoğurduktan sonra şimdi tezgahın üzerine alıp biraz da tezgahın üzerinde yoğuruyorum. Hamurumuz pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice yoğurmaya devam edelim. Hamurumu yeterince yoğurdum. Gördüğünüz gibi şahane kaymak gibi bir hamurumuz oldu. Tekrar kabın içerisine aldıktan sonra üzerini kapatıyorum hava almayacak şekilde ve yaklaşık 1 saat kadar mayalandırıyorum. Hamurum mayalandı. Üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi hava kabarcıklarından da anlaşıldığı üzere hamurumuz çok güzel olmuş. Bu şekilde yaparak hamurun havasını alıp gazını çıkartıyorum. Havasını aldım. Şimdi hafifçe tezgahı unlayıp biraz da hamuru tezgahın üzerinde tekrar yoğurup toparlayacağım.
Hamuru tekrar 1-2 dakika kadar tezgahın üstünde yoğuruyorum. Hamurumu yeterince yoğurdum ve şimdi toparlıyorum. Gördüğünüz gibi böyle dondurma gibi çok şahane bir hamur elde ettik. Şimdi bir kesme aparatıyla hamurumu 12 eşit parçaya keseceğim. Hamurumu 12 parçaya ayırdıktan sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak hamurlarımı bezeliyorum. Yapmış olduğumuz bezelerin de pürüzsüz olmasına dikkat edelim. Güzelce yuvarlayalım. Hazırladığım tüm bezeleri unlamış olduğum tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Üzerlerini bir poşetle kapatıp 10 dakika kadar dinlendiriyorum. 10 dakika sonra bezelerin üzerini açıyorum. Tüm bezelerin üzerine birer tatlı kaşığı 100 gram oda sıcaklığında bekleyip yumuşamış olan tereyağından koyuyorum. Bezelerden bir tanesini tezgahın üzerine alıyorum. Parmak uçlarımla üzerindeki tereyağı ile birlikte kenarlara doğru açıyorum. Hamurumuz zaten yumuşak bir hamur. Üzerine koymuş olduğumuz tereyağı da işimizi kolaylaştırıyor. Bu açılma kısmı gerçekten çok kolay oluyor. Hiç oklava kullanmadan parmak uçlarımızla hamurumuzu açabiliyoruz. Birinci hamurumu yeterince büyüttükten sonra ikinci hamuru da birinci hamurun üzerine doğru aynı büyüklükte açıyorum, üst üste olacak şekilde. Üçüncü bezeyi de ikincinin üzerine koydum ve aynı şekilde açıyorum. Üçünü de, yani 3 bezeyi de üst üste açmış oldum bu şekilde. Kenarlara doğru biraz daha açıp büyüttükten sonra dört tarafı da birbirinin üzerine kapatıp katlayacağım. Önce iki kanadı birbirinin üzerine kapatıyorum. Daha sonra diğer tarafları da kapatıyorum. Dört tarafın üzerine de katlamış oluyorum ve alta doğru yuvarlayıp beze haline getiriyorum.
İlk hamurumu hazırladım. Şimdi kenara alıyorum ve diğer bezelerle aynı işlemleri yaparak devam ediyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Mutfak Perisi yazarak kanalıma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Tüm bezelere aynı işlemleri uygulayarak devam ettim ve hamurlarımı hazırladım. Dördünü de bir tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra üzerini bir poşetle kapatıyorum ve 10 dakika dinlendiriyorum. 10 dakika sonunda hamurlarımın üzerini açıyorum. Bir tanesini tezgahın üzerine alıyorum. Ve yine ellerimi kullanarak parmak uçlarımla bu şekilde ortadan kenarlara doğru hafif hafif açıyorum. Bu kadar yeterli. Açtığım hamuru kenara alıyorum ve diğer bezeleri de aynı şekilde aynı büyüklükte açıyorum. Hamurum biraz daha ince olsun derseniz biraz daha inceltebilirsiniz. Ben bu kalınlıkta olmasını uygun gördüğüm için bu kalınlıkta yapmayı tercih ettim. Bence yeterli. Tüm hamurları hazırladım. Tavamı ocağın üzerine aldım. Altında yaktım. Tavayı iyice kızdırdıktan sonra hamurlardan bir tanesini tavanın içerisine yerleştiriyorum. Tava ilk etapta kızgın olacak. Daha sonra orta kısık ateşte pişireceğiz. Tereyağlı ekmeğimizi tavanın içerisinde çevire çevire pişirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Pişerkenki kokusu bile o kadar güzel ki size anlatamam. Diğer hamurları da aynı şekilde tavanın içerisinde pişirmeye devam ediyorum. Birkaç dakika içerisinde çok çabuk bir şekilde pişiyorlar. Bu yüzden tavanın başından ayrılmayın. Yoksa altını yakarsınız. Tüm ekmeklerimi aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Ve ekmeklerim piştiler. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Yumuşacık, iç kısmı da bol tereyağlı. Dilerseniz üstüne de tereyağı sürebilirsiniz sıcakken. Ben zaten iç kısmı tereyağlı olduğu için üzerine tereyağı sürmedim tekrardan. Bu arada içi çiğ kalmıyor. Hepsi gayet güzel bir şekilde pişiyor. Kat kat ve şahane. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.